Birikim T V ekranlarına hoş geldiniz. Dersimizin adı matematik. Konumuz merkezi eğilim ölçüleri olacak. Aritmatik ortalamayı, standart sapmayı, açıklığı, mod, medyan bir sürü şey öğreneceğiz bugün. Hemen başlayalım. Bir veri grubu ile ilgili genel eğimi gösteren ölçülere merkezi eğilim ölçüleri. Yani bahsettiğimiz şey şu aslında. Grup hakkında genel bilgilere ulaşabileceğimiz yer merkezi eğilim ölçüleridir. Aritmatik ortalama tepe değeri yani mod, ortanca yani medyan merkezi eğilim ölçülerimizdir. Hemen ilk olarak aritmatik ortalamayla başlayalım. Aritmatik ortalamayı X ise grubumuz X üzeri diye göstereceğiz. Çokça karşınıza gelebilir. Verilerin toplamını verilerin sayısına bölerek bulacağız aslında. Bunu ilkokuldan beri bildiğimiz bir şey. Veriler toplamı bölü veri sayısı. Yapacağımız tek iş bu olmalı. Aritmatik ortalama bize grubun içerisindeki yoğunluğu verebilir diyelim. Yani grup hakkında genel bir yorum yapmamızı sağlar. Örneğin ben bir okulda çalışıyorum. Bu okuldaki öğretmenlerin yaş ortalaması yirmi beş dersem öğretmenler genellikle yirmi beş yaş yakınlarındadır ya da öğretmenlerin çoğunluğunun yirmi beş yaşında olduğunu söyleyebiliriz. Tabii şu, şu demek değil. elli yaşında da öğretmen olabilir, yirmi yaşında da öğretmen olabilir ama ortalama olarak o yirmi beş yaşını söylemiş olacağız diyeceğiz. Hemen bir bakalım. Bir marketin bir hafta içerisinde sattığı günlük ekmek sayıları aşağıda belirtilmiştir. Bu markette günlük ortalama ne kadar ekmek satılmıştır? Formülü uygulama sorusu. iki yüz on, üç yüz on beş daha tek tek toplayalım. iki yüz on, üç yüz on beş, şöyle yapalım daha rahat olsun. yüz yetmiş, iki yüz, iki yüz, dört yüz, bir buradan da yüz yetmiş, beş yüz yetmiş geldi. Son olarak da üç yüz üç. Şöyle biraz kolaylaştırayım. Toplayalım. Bu taraf sekiz, bir, iki, yedi daha dokuz, yedi daha on altı, üç, iki, beş, altı, on bir, on dört, bir de elde on beş, bin beş yüz altmış sekiz. Veriler toplamı dediğimiz yer bin beş yüz altmış sekiz geldi. Kaç verim var? Hafta içerisinde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi günüm var. Bunu da yedi güne bölmemi istiyor. O zaman bin beş yüz altmış sekizi yediye bölmem kaldı. Onu da hemen şurada bölersem iki kere var on dört, bir, on altı yine iki kere var. Yine on dört, Kaldı iki, yirmi sekiz, buraya da dört. Demek ki benim aritmatik ortalamam iki yüz yirmi dörtmüş. Yani günde ortalama iki yüz yirmi dört ekmek satıyor. Bunun üstüne de çıkabilir, altına da inebilir. Ama ortalaması iki yüz yirmi dört diyebiliriz. Şunu söyleyebiliriz aritmatik ortalamayla alakalı. Veri grubunun en küçük değeri kaçsa, mesela burada yüz yetmiş, en büyük değeri de üç yüz on beş. Kesinlikle bu ikisi arasında bir değer almak zorunda. Ne en büyüğü geçebilir, ne en küçüğün altına inebilir. Bunu da yeri gelmişken söyleyeyim. Hemen bakıyorum. Ağırlıkları seksen beş, seksen iki, doksan, yetmiş sekiz ve doksan beş olan beş kişilik güreş takımı turnuvaya katılmak için kampa girmiş. Bu turnuvaya katılması için e, kamp sonunda her sporcunun ağırlığının seksen kilogram olması gerektiği söylüyor. Yani her biri seksen kilograma düşmeli. Bu takımda turnuva veya seksene çıkmalı. Turnuvaya katıldığına göre takımdaki güreşçilerin kamp sonundaki ağırlıklarının ortalamasının kamp başındaki ağırlıkları ortalamasına oran şey göre değişimini soruyor. Kamp sonundaki o ağırlık ortalamaları. Şimdi dikkat edin. Bir veri grubunda tüm veriler aynıysa aritmatik ortalamada zaten otomatik olarak o değer gelmeli. Her biri seksen kilogram olduğuna göre kamp sonundaki ağırlıkların ortalaması otomatik olarak seksen gelmeli. Kamp sonu aritmetik ortalama seksen kilogram olmalı. Zaten bunu hemen söyleyebiliyorum. Kamp başındaki ağır, ağırlık ortalamasına bakalım. Nedir? Topluyorum. seksen iki, yetmiş sekiz ile toplasam yüz altmış. doksan ile de toplasam iki yüz elli. doksan beş daha geldi üç yüz kırk beş. Bir seksen beş daha geldi dört yüz otuz galiba. dört yüz otuzu beşe bölmem gerekiyor. Çünkü beş güreşçi var. seksen altı. Demek ki başlangıçta aritmatik ortalamaları seksen altıymış. Sonrasında seksene düşmüş. O zaman değişim altı kilogram ortalama olarak azalmışlardır diyebiliyorum sorumun sonunda. Aritmatik ortalama veri durumunun genel durumu hakkında bilgi gösterir diyor. Biz zaten bunu biraz önce söylemiştik. Tepe değeri mod. Nedir tepe değeri? Bir grupta, bir veri grubunda en çok tekrar eden sayı. Büyüklük, küçüklük hiç önemli değil. En çok tekrar eden sayıdır.
Bu sayılar her biri, bu sayılar bir tane olmak zorunda değil. Birden çok mod olabilir. Yani atıyorum iki tane, iki tane, ikiden beş tane vardır. yirmiden de beş tane vardır. O zaman mod olarak hem ikiyi hem yirmiyi sayarız. Her biri moddur diyebiliriz. Hemen örneklerime bakıyorum. Böyle sorularda yapmanız gereken ilk iş bence sıralamak. Bakıyorum bir, bir, iki tane bir var. Yazdım. Birleri sildim. bir, iki, üç, dört tane iki var. İkiler de gitti. iki tane üç var ve beş var. O zaman bu veri grubunda modum kesinlikle ikidir. Çünkü dört kere tekrar etmiş dedim. Aşağıdakine geldim. bir, iki tane iki var. iki tane üç var ve dört var. O zaman bu veri grubunun modu iki tane iki olduğu için, iki tane üç olduğu için iki ve üçtür. İkisi de moddur. İlla bir tane seçmek zorunda değiliz. Hızlıca geçtim burayı. Medyan. Medyan nedir? Medyan dediğimiz şey bir veri grubunu küçükten büyüğe doğru sıraladığımızda tam ortadaki değerdir. Ortalamayla karıştırma. Ortalama toplayıp hepsini bölüp böldüğümüzde ortada, ortalama bulduğumuz sonuç. Ortanca farklı bir şey. Ortanca verileri sıraladık. Örneğin işte bir, iki, üç, dört, beş. beş sayı var. Tam ortası üç gibi düşünebilirsin. Ama en önemli kuralın küçükten büyüğe doğru sıralanmış olması gerekir. <coughs> Ortancayı bulabilmek için iki durumum var. Veri grubu tek sayıdaysa zaten ortadaki sayı medyan değeridir. Ama veri grubu çift sayıdaysa ortada kalan iki terimin, yani ortadaki iki terimin aritmatik ortalaması. Mesela nedir? on iki, on dört, on sekiz ve otuz. dört tane elemanım var. Normalde ortası şurası. O zaman biz ne yaparız? Şu ikisini alırız. Bunların aritmatik ortalamasını alır. Medyanı o seçeriz. Yani medyan illa veri grubunda bulunması gereken bir şey değil. Bunu söyledim. Bir tane de tek sayıda veri grubu yapalım. on iki, on beş, on yedi, yirmi beş, otuz sekiz. beş eleman var. Medyan direkt burasıdır. Yani eleman sayım tek olursa medyanım elem zaten veri grubumda var. Ama diğer türlü medyanın veri grubunda olmak zorunda değil. Olabilir de bu durumda da. İkisi de on dörttür olur. Ama olmaya da bilir dedik. Hemen örneklerimi inceliyorum. Diyor ki sayıları küçükten büyüğe sıraladığımda üç, üç, dört, beş, beş, altı, yedi. Dikkat et, yedi tane eleman var. Direkt ortadaki beş zaten benim medyanımdır. Hemen aşağıdakini de bana bırakmış. Küçükten büyüğe doğru sıralıyorum. altı, sekiz, on var. on iki var.
on altı var, on sekiz var. Dikkat ettim, altı tane eleman var. altı tane eleman varsa şu ortadaki üçüncü ve dördüncü terimler benim ortanca değerimi oluşturmam için bana lazımlar. on ile on ikiyi topladım. Aritmatik ortalama dediğim için ikiye böldüm. on bir benim medyanım çıkmış oldu bu soruda da. Böylece bunu da atlatmış olduk. Tepe değeri ve ortanca aritmatik ortalamaya göre veri grubundaki uç değerlerden daha az etkilenirler. Çünkü ikisinde de veri grubunda baştaki o üç değerler, yani en yüksek ve en aşağı değerler aslında bizi çok da etkilemez. Tepe değerinde de medyanda da. Şöyle devam edelim. Merkezi yayılım ölçülerimize bakalım. Bir veri grubundaki verilerin birbirine yakınlık veya uzaklığı. Şimdi dikkat ederseniz biraz önce biz veri grubunun geneli hakkında konuşmuştuk. Şimdi ise veri grubunun elemanlarının birbirine yakınlığıyla alakalı konuşacağız. İşte bu onlar hakkında bilgi veren ölçülere bir, biz merkezi yayılım ölçüleri diyeceğiz. Merkezi yayılım ölçülerinin birkaç tanesini göreceğiz. Nedir göreceğimiz bizim en önemlileri? Açıklık. Aslında ilkokulda gördüğümüz bir de standart sapma. Açıklık ne demek? Bir veri grubunda en büyük değerle en küçük değeri aldık. Farkını aldık. İşte bu bizim için açıklık değerini verir. En büyük değer zaten veri grubunda yaşları mesela düşünüyorsak en büyük yaş, en küçük yaş gibi düşünebiliriz aslında. Basit bir tanım. Hemen bakalım. Veri grubunun açıklığı nedir? En küçük değere baktığınızda iki, en büyük değere baktığınızda on yedi. O zaman en büyük değerle en küçük değer arasındaki fark on yedi ile iki arasındaki farktan on beş gelmiş olacak diyebiliyorum. Standart sapma ki burası aslında en önemli olan kısım. Şuradaki bilgiyi ben size sözel olarak söyleyeceğim. Standart sapma yaparken ilk işin aritmatik ortalamayı bulmalısın. Standart sapma bul denilen bir soru varsa aritmatik ortalamayı bulmalısın. Aritmatik ortalamayla her terim arasındaki farkı bulmalısın. Ben sana basit bir örnekle göstereyim. Biraz sonraki şeyde, soruda. Şunu kapattım. Bakın. bir, yedi ve dört sayılarının standart sapmasını bulalım diye bir soru var. Yapmam gereken ilk iş şuydu. bir, yedi ve dördü topladım. on iki. üç terim var. on ikiyi üçe böldüm. dört. Demek ki bu benim aritmatik ortalama. Standart sapmayı bulurken şunu yapacağım. Her terimle aritmatik ortalama arasındaki farkı bulup bunun karesini alacağım. dört eksi bir karesi. dört eksi yedi Karesi. Hatırlarsanız zaten bahsettiğimiz şey şuydu. Terimlerin birbirine yakınlıklarını veya uzaklıklarını konuşuyorduk ya işte. Aritmatik ortalamayla aralarında ne kadar fark var? Ona bakmaya çalışıyorum. dört eksi dördün karesi. Şimdi buraya kadar yaptığımız işlem sıralamalarında tamamız diye düşünüyorum. Standart sapma dediğimiz şey bu. Ortalamayı hesapladık. Ortalamayla tüm veriler arasındaki durumu bulduk. Devam edeceğim, döneceğim şimdi buraya. Pardon. Evet. Bunu bulduk. E, aralarındaki farkı bulduk. Karesini bulduk. Bunu aldım. Eleman sayım üç. Burası önemli. üçün bir eksiği eleman sayısına böldüm. Orada beş olsaydı dörde bölecektim. yedi olsaydı altıya bölecektim. Yani n tane eleman varsa n eksi bire bölecektim. Ve bunun karekökünü alacaktım. Hemen yapıyorum işlemimi. Şu karekökü beğenmedim. Bir daha çizelim. Evet. dört eksi bir, üç karesi dokuz. dört eksi yedi eksi üç karesi yine dokuz. Dikkat edersen dört eksi dört de sıfır. Karekökünü aldım. Bölü iki var. Hemen düşünüyorum. dokuz dokuz daha on sekiz. Kök on sekiz üç kök iki yapar. üç kök iki bölü iki bizim standart sapmamız olacak. Tekrar adımlarımı bir kere daha gözden geçireyim. Aritmatik ortalamayı buldum. Aritmatik ortalamayla tüm değerler arasındaki farkı buldum. O tüm değerlerle farkın karelerini aldım, topladım. Eleman sayısı kaç tane ise bir eksiğine böldüm. O bir eksiğine böldüğümün karekökünü aldım. İşte bu bana standart sapmayı vermiş oldu. Biraz uzun bir işlem, haklısın ama önemli bir bilgi. Önemli bir bilgi. Neden önemli bir bilgi? Şimdi onu göreceğiz. Birinci adım aritmatik ortalamayı hesapladık. Aritmatik ortalamayla her bir veri arasındaki farkı hesapladık. Karelerini aldık, topladık. Veri sayısının bir eksiğine böldük. Standart sapmayı bulduk. Aslında standart sapmanın formülü şurada yazıyor. Ama biz biraz önce bunu biraz sözel olarak atlattık. Peki nedir bu standart sapma? Ne işime yarar? Aslında şu işime yarar. Ne, neden önemli dedik? Standart sapma şuydu. Biraz önce demiştim ya. Ben bir okulda çalışıyorum. Burada yaş ortalaması yirmi beş. Ve bu yaş ortalaması yirmi beş iken elli yaşında bir öğretmen de olabilir. yirmi yaşında bir öğretmen de olabilir. yirmi altı yaşında, belki de yirmi beş yaşında da olabilir. İşte standart sapma şunu söyler. Verilerin o ortalamadan ne kadar saptığını, ne kadar uzaklaştığını. Yani biz şunu isteriz. Standart sapma ne kadar küçükse aritmatik ortalamanın o grupta daha çok bilgi verdiğini söyleriz. Mesela atıyorum benim çalıştığım okul yaş ortalaması yirmi beş. Standart sapmada bir dersem şunu söylerim. yirmi dört ile yirmi altı arasında çok fazla öğretmen var. Çünkü standart sapma bir. Ha bu şu demek değil yine. yirmi altının üstüne çıkamaz veya yirmi dördün aşağısına inemez. Yine inebilir ama o grup yirmi dört ile yirmi altı arasında çok fazla yoğundur. Bunu söyleyebilirim. Yani istediğimiz şey aslında standart sapmanın sıfıra yaklaşması durumunda sayıların aritmatik ortalamaya gitgide yaklaştığı durumudur. Veri grubundaki elemanların ortalamaya yakınlığını veya uzaklığını söyler. Küçüldükçe aritmatik ortalamaya yaklaşır veriler dedik. Zaten biz bunu söyledik. Cep notu bizim için geçmiş oldu. Soru atladık mı? Hemen bir bakalım. Bunu yapmıştık zaten. Biz üçüncü sorumuza devam edelim. Aslı, Banu, Ceyhan, Diyar isimli dört lise öğrencisinin öğrenim süreleri boyunca aldıkları derslere ait puanların aritmatik ortalamalarını vermiş. Bu puanların standart sapmaları tabloda verilmiştir. Buna göre en başarılı olan üçüne başarı belgesi verilecektir. Belge verilecek öğrencileri bulalım. Şimdi ben en başarılı öğrenciyi bulmak istesem, üç öğrenciyi boş verdim. En başarılı öğrenciyi istiyorum. Neye bakarım? İlk iş tabii ki de aritmatik ortalamasına bakarım. Yani çünkü bir öğrenciye bir başarı belgesi vereceksem ortalamasının yüksek olması lazım. Ne derim? Aritmatik ortalamaları Aslı ve Diyar'ın doksan iki. İkisi de en başarılı grupta yer alır. Peki hangisi daha başarılı? Aslı mı daha başarılı, Diyar mı daha başarılı? Buna karar vermek için de işte biraz önce söylediğim çok önemli dediğim standart sapmaya bakacağım. Neden ona bakacağım? Çünkü şu demek standart sapma. Bu ortalamadan ne kadar saptım? Kim daha az sapmış olursa o daha istikrarlı bir yol seçmiş olur. Daha istikrarlı notlar almış olur. O zaman derim ki o daha başarılı. O zaman diyorum ki Diyar'ın standart sapması bir sekiz, Aslı'nınki iki bir. O zaman buradan şu sonucu çıkardım. Diyar doksan iki ortalamada ve daha az saparak ilerlemiş. Yani notları o doksan ikinin çevresine daha yakın, daha istikrarlı. O zaman Diyar daha başarılıdır. Yani ben burada en başarılı öğrenci olarak Diyar'ı seçerim. İkincisi Aslı olur. Üçüncüsü de seksen yedi ortalamayla Burcu olur. Maalesef Ceyhan bir belge alamamış oldu. Geçtim bu sorumu da.
Hemen şuna bakalım. Yukarıdaki veri grubunun açıklığı on üç olduğuna göre x kaçtır demiş. Şimdi bize ne söylüyordu? Veri grubunun açıklığı en büyük değerle en küçük değerdi. En küçük değeri zaten görebiliyorum. iki. En büyük değere bakarsam şu an on bir. Yani görünürde en küçük değer iki. Görünürde en küçük değer iki. En büyük yirmi bir. Pardon on bir, özür diliyorum. O zaman şunu söyleyebilir miyim? Eğer ki x en büyük veya en küçüklerden biri ise mesela nedir? Çünkü açıklık sağlanmadı. Burada en büyük veya en küçük dediğimde açıklık dokuz. Demek ki ya x en büyük ya da en küçük olacak. Şimdi en küçük iki ise x'in on üç gelmesi lazım. Pardon, on beş gelmesi lazım ki x'in açıklık on üç olabilsin. X'te en büyük değer olsun. En büyük değer on bir ise açıklığın on üç gelebilmesi için eksi iki gibi bir şey gelmesi lazım ama veri grubum pozitif sayılardan oluşturulmuş. O zaman bunu gönderdim. E şunu söyleyebiliyorum. Demek ki x dediğim sayı on beş olmalı ki açıklığı sağlayabileyim. Hemen şöyle devam edelim. Bir de standart sapma hesaplayalım. Sonra dersimizi bitirelim. Bir öğrencinin sınav notları kırk, kırk, seksen şeklindeymiş. Standart sapmasını bulalım diyor. İlk adımı hatırla, aritmatik ortalamaydı. Aritmatik ortalama hesaplıyorum. kırk, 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 yüz yirmi, seksen de topladım iki yüz. Veriler toplamı. Bölü veri sayım dört tane verim var. Böldüm elli geldi. elliyi buldum. Süper. Sonra ne yapıyordum? Bütün terimlerle farkını alıyordum. elli eksi kırk karesini alıyordum. elli eksi kırk karesini alıyordum. Şöyle şuraya da yazayım. elli eksi kırk karesini alıyordum. Bir de elli eksi seksen yapacağım. Karesini alacağım. Bu on karesi yüz, on karesi yüz, on karesi yüz, otuz karesi dokuz yüz. Buradan üç yüz, buradan da dokuz yüz, bin iki yüz geldi. Bölü yapıyorduk. Veri sayım dört. üçe bölmeliyim. Bir de bunun karekökünü almalıyım. dört yüzün karekökü gelir.
O da yirmi gelmiş olur diye biliyorum. Böylece merkezi eğilim ve yayılım ölçüleri konumuzda bitirmiş olduk. Sadece bir tane göstereceğim iş kaldı. Histogram grafiği ile alakalı işler. Biz daire ve çizgi grafiklerinin problem konusunda işlemiştik. Burada sadece ileride bir histogram konumuz var. O histogram konusuyla alakalı birkaç bilgi vereceğim size. Sonra da konumuzu bitirmiş olacağız. Evet, histogram gruplandırılmış bir veri grubunda verilerin tekrar etme sayılarının bitişik dikdörtgen sütunu halinde gösterilmesidir. Veri sayısının çok olduğu durumlarda tercih edilir diyor. Hani aslında görürsünüz gruplarda işte sorularda bir ile yedi arasında yirmi kişi var. yedi ile on üç arasında yirmi kişi var. on üç ile yirmi arasında da otuz kişi var gibi tablolar oluşturur. Sıklıklarına göre sayıları yazar. İşte onlara biz histogram grafiği diyeceğiz. Histogram grafiğinin sütun grafiğinden ayrıldığı durum da şudur. Bitişik dikdörtgenler şeklinde verilir. Bunu unutma. Veriler küçükten büyüğe doğru sıralanır. Açıklık bulunur. Önemli bir bilgi. İstenilen grup sayısı belirlenir. Grup sayısı bizim yapacağımız araştırmaya göre değişebilir. Açıklığı grup sayısına bölerim. İşte grup genişliğinin bundan daha büyük olması lazım. Şimdi bir soruda nasıl yapıldığını söyleyeceğim. Hatta hemen soruya geçelim. Nasıl oluşturuluyormuş histogram grafiği, ona bakalım. Bu arkadaş bugün beni birazcık tutmak istedi. Kusura bakmayın. <laughs> yirmi dört binanın yaşları verilmiş. Bunu dörtlü histogram grubu haline getir diyor. Hemen yapıyorum. Açıklık bulacağım. En küçük yaş bir, en büyük yaş da yirmi dört. Hemen açıklık hesaplayalım o zaman. Açıklık en büyük yirmi dörttü. En küçük de birdi. yirmi üç. yirmi üç benim veri grubumun açıklığı. dört gruplu diyor. O zaman ne diyorduk? yirmi üçü dörde böldüm. beş virgül yetmiş beş gibi bir şey geldi. Benim grup genişliğim ne olmak zorundaydı? Bundan büyük olmak zorundaydı. O zaman benim grup genişliğim beş yetmiş beşten büyük. En küçük sayı altı olmalı. Yani nedir? bir altı arası, altıyı geçtim yedi on üç arası, pardon yedi on iki arası, on üçten başladım on sekize kadar, on dokuzdan başladım yirmi dörde kadar. Bakın dörtlü grubu oluşturmuş oldum. bir altı arasında kaç tane varsa sayısını buraya yazacağız. yedi on iki arasında kaç varsa sayısını yazacağız. on üç on sekiz, on dokuz yirmi dört sayısını yazacağız. Ben hemen şuradan yardım alayım. Direkt sonucu görelim. Zaten bizim yazdıklarımızın aynıları var. bir altı on, yedi on iki sekiz, on üç on sekiz dört, on dokuz yirmi dörtte de iki daire varmış. Grafiğini oluşturduğum anda da bitişik sütunlarla vermiş oldu dedim.
Böylece histogram grafiğinde anlatmış oldum. Sütun grafiği ve çizgi grafiğini zaten problem konusunda vermiştik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben bugünlük konumu bitirdim. Birikim T V ekranlarından ayrılmayın. Bizi izlemeye devam edin lütfen.